Bakın bakın okulun bahçesinde ne bulduk biz? Hazine bulduk, hazine. Hakiki kanlıca. Gelin hocam.
Şurada da var.
Buyurun hocam.
Mantar mı? Mantar, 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 mantar.
Bekle. Hayır gelme dur. Basma dur. Bakın hiç abartmıyoruz. Burada okulda çocuklar top oynuyor. Gördüğünüz gibi.
Göstermeyelim.
Ahmet. Ben jandarmaya sayıldım.
Bakma.
Mantar.
Çocuklar bir durun durun. Çocuklar bir durun.
Bakın Eymen bak.
Minnak minnak.
Hayır şuraya bak. Do ezmişler. O yenilmez.
Şaka mı hocam? Şaka değil değil mi?
Bu. Yenilmez o.
Hocam.
Aa, bir sürü.
Oha.
Üst üste büyümüşler.
Anne o ne ya öyle?
Öbek.
Tövbe tövbe tövbe.
Kaç tane var? Çocuklar fazla gezme. Ayağın altında mantarlar var.
Anne tövbe ya. Anne bak bu mantar var ya.
Şaka gibi değil mi?
Evet. Ya bu kanlıca. Anne bak şurada da var.
Evet.
Güzel.
İşte burada da var.
Orada da var, burada da var. Ya bu kanlıcalar neymiş ya? Sardılar. Gerçek yok.
Burada da var. Bak burada da var.
Evet var.
Böyle.
Doğru.
Hocam gördünüz mü nasıl oluyormuş?
Bir şey değil mi? Zehirli falan olmasın bunlar?
Yok yok, hakiki kanlıca hocam.
Değil midir?
Habibi.
Ay mantarlarını görünce.
Burada da var ana ana. Ana oha bunlar ne?
Var var. He, hocam ayağınızın altına bakın.
Ben size dedim basarım gene bulamam ben diye.
Çocuğum bir gezme. Bak bak. Bir gezme de mantarlara basma.
Hakiki.
Hocam gelin gelin. Çocuğum bir gezme dur. Hocam bakın bakın. Hocam bakın.
Gördü gördü.
Baksanıza. Çektiniz mi burayı?
Çektim hepsini.
Şaka gibi değil mi?
Bu kadar çok büyümüş burada.
Ya dedim ay mantarı olunca. Bu gerçeği de vardır.
Bunlar da mantara ne meraklıymış sanki hayatlarında ilk defa mantar buluyorlar.
Dur dur Nisa bak Nisa ayaklarının altında mantar vardır. Dur.
Yok ben bilirim.
Dur kızım. Heh.
Nasıl bilirsin diye sormayın, bilirim.
Almak ister misiniz siz de hocam?
Yok ben almayayım ya. <laughs>
Toplamak yani. Onun zevkine varmak ister misiniz?
Çok mutlu oldum bunları görünce. Hocam bakın şöyle de bakın. Bakın böyle. Şunlara bakın bak.
Anne sen hayatında sen ilk defa mı mantar görüyorsun? Neden bu kadar abartıyorsun?
Ben çok seviniyorum mantar bulunca.
Aa bak şurada var, burada var, burada, burada, burada bir sürü.
Burada bir sürü var şurada.
Evet. Ayağın altına bak. Oralarda vardır.
Anne yok işte.
Var bebeğim var. Bak.
Al bak yok, nerede?
Bak şurada bak küçücüğe bak. Bak minnak minnak.
Minnak minnak bir bak.
Ee,
Poşet dolduracağız daha.
okulun bahçesinde inanılır gibi değil.
En büyük zehirli, zehirli olan da
Ay bir dakika ben nöbetçiyim, şunlara bakayım.
Bakın hocam. Nisa telefonu alıver.
Nisa sen tut anneni çek.
Hadi
Tamam.
Evet buraya girmiyorsun.
çocuklar.
Çık dışarıya bakayım.
Eh.
Bakın çok güzel. Burada da var anne bak. Burada görüyorsunuz mu? Bak burada burada.
Tamam anne.
Görüyorum burada da var. Şurada da var. Hadi anne yağmur başladı.
Başlasın.
Hadi anne ya.
Başlasın.
Anne ama gidelim.
Kapağını kapat.
Kapımı kapatırım ama. Arkadaşlar şu an e, telefonun ekranı damlacıklarla doldu. O yüzden kusura bakmayın. Ama zaten siz göremez.
Şunları şöyle çekseydin ya Nisa.
Bakın bu kadar şey. Evet çektim ben bunları. Hadi anne biraz çabuk olsam mı?
Kapat artık hadi videoyu.